Doruk Akademi'den hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. SolidWorks derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Relations komutlarını inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, herhangi bir plane'imize yine bir sketch'imizi açalım. Şöyle yapalım. Bir adet şöyle bir line çizeceğim. Bir adet şöyle bir circle çizeceğim. Bir adet daha line'ımızı örneğin buraya çizmeyelim. Şuraya çizelim. Bunları çizdikten sonra sağa basıp select diyorum. Şimdi arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi Display Delete Relations kısmı var. Buradaki oka bastığınızda arkadaşlar, Add Relations ve Full Defined Sketch komutları karşınıza çıkmakta. Eğer çizim yapmadıysanız arkadaşlar, muhtemelen Full Defined Sketch kısmı sizlerde görünmeyecektir. Şimdi Display Delete Relations kısmına geçmeden önce arkadaşlar, buradaki şu göz ifadesinden Hide All Tips kısmından arkadaşlar, Hide Show kısmından gelip şuradaki komutu bulmanızı istiyorum arkadaşlar. Burada View Sketch Relations komutum bende açık. Yani Control the Visibility of Sketch Relations diyor. Yani diyor ki arkadaşlar, bütün bağlantıların görsellerini bize göster veya bunu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ama bütün çizimleriniz, bütün her şeyinizde arkadaşlar buranın açık olması gerekiyor. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Buradaki şu göz ifadesinin altından şu ifadeye gelip buranın tıklı olduğuna emin olun. Şu an kapattım mesela, beyaz gözüküyor. Eğer tıklarsam arkadaşlar buranın gri olduğunu göreceksiniz. Şimdi Relations kısımlarının görselliği açıktayken şunu yapacağım arkadaşlar. Bir bağlantı sağlayacağım. Şimdi burada bağlantılar genelde horizontal olmasını söyleyebiliriz. Şöyle esasında bir baştan bir söyleyeyim. Bir horizontalliğimiz var. Şöyle yatay olmasını söylüyor. Bir vertical'lığımız var. Dikey olacağını söylüyor. Merge ve arkadaşlar şöyle yazalım hatta. Merge ve coincident. Pek yazamadık ama coincident'ın nasıl yazıldığını unuttum şu an. Coincident'ti. Coincident. Coincident. Bunlar arkadaşlar çakışıklık anlamına geliyor bu ikisi de esasında. Bir de tangent komutumuz var arkadaşlar. Esasında bunları bildikten sonra geri kalanını zaten çizerek öğreneceksiniz. Tangent komutumuzda arkadaşlar buraya bir tanjantlığımız şu şekilde olabilir. Örneğin şuradan bir tanjantlık sağlayabiliriz. Bir line ile bir oval bir radyusun kesişiminden meydana geliyor arkadaşlar. Şimdi bunları bildikten sonra şöyle yapacağım. Örneğin buradaki noktayı tuttum arkadaşlar. CTRL'ye basarak buradaki orijin noktamı tuttum. Şimdi sağ üstte görmüş olduğunuz gibi bir pop-up açıldı. Bu bize bunu horizontal yapabileceğimizi, vertical yapabileceğimizi ve bunları coincident yapabileceğimizi söylüyor. Yine arkadaşlar Burada sol tarafta görmüş olduğunuz gibi Add Relations kısmından da horizontal, vertical ve coincident coincident'lık sağlayabilirsiniz. Coincident dediğimizde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yeşil bir relation burada gözümüze çarpıyor. Eğer ben buna OK deyip arkadaşlar, yeşil relation'ın üzerine geldiğimde coincident ifadesi olduğunu ve point 1 yani origin of the part 1'in ve point 5'in birbirine coincident olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi bunu silmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Silmek için de basit bir şekilde üzerine bir defa tıklayıp klavyeden delete tuşuna basarak bunu silebiliyoruz. Şu şekilde hareket ettirebiliriz. Şöyle CTRL Z yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle bir tane daha yapalım. Coincident'lığımız varken arkadaşlar, burayı bu şekilde herhangi bir şekilde hareket ettiremezsiniz. Mouse'un sol tuşuna basılı tutup arkadaşlar, bunu çekiştirmeye çalışıyorum şu an. Maalesef hareket etmiyor. Neden arkadaşlar? Çünkü burada bir coincident'lığımız var. Eğer herhangi bir bağlantısı olmamışsa arkadaşlar, buradaki noktanın bir sabitlenmemişse, yani daha açıkçası sabitlik yoksa arkadaşlar, bunu mouse'un sol tuşuyla şu şekilde zaten hareket ettirebildiğimizi biliyorsunuz. Şimdi bunlar basit basit kısımlarıydı arkadaşlar. Bir de basit olarak şunu anlatayım. CTRL'ye basarak bu iki yapıyı tutup arkadaşlar, sağ üstteki pop-up'tan tanjantlık verebilirsiniz şu şekilde. Veya buradaki Add Relations kısmından tanjantlık verebilirsiniz. OK dersiniz, tanjantlığınız gelmiş olur. Silmek için de tekrardan arkadaşlar, bu Relations kısmına tıklayıp Delete tuşuna basarsanız da tanjantlığınızı silmiş olursunuz. Şimdi bunlar basit kısımlarıydı arkadaşlar. Normalde bunları kullanmanızı isteyeceğim. Fakat buradaki komutta da arkadaşlar, Display Delete Relations komutuna girdiğimizde şu an görmüş olduğunuz gibi Relations kısmının altında bir penceremiz oluyor. Dangling, Overdefined, Not Solved, External, Broken vesaire vesaire diye gidiyor arkadaşlar. Bu all in this sketch, yani bütün sketch'in içerisinde bu çizmiş olduğumuz bütün sketch'in içerisindeki relations'ları şu an gösteriyor. Relation'ımız var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. Tamam diyelim. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle CTRL ile birbirine coincident yapalım arkadaşlar. Gelip Display Relations'ta bir şeye bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir relation'ımız söz konusu, coincident'lığımız söz konusu arkadaşlar. Relations coincident zaten üzerine gelince gözüküyor. Şimdi burada isterseniz arkadaşlar, bu coincident'lığı buradan da silebilirsiniz. Coincident'a bir defa tıklarsınız. Gördüğünüz gibi seçili olduğu zaten gözüküyor arkadaşlar burada. Gelip delete dersiniz ve coincident'lık ortadan kalkmış olur. Tamam deyip bunu buradan istediğiniz yere çekiştirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Şunu şu şekilde de coincident yapabilirsiniz arkadaşlar. Mouse'la çekiştirerek de coincident yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Delete diyeyim tekrar. Bakın burada SolidWorks'un bazı kullanılış yani kullanışlı olduğunu gösteren yapılar var. Bunlar neler arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ben buradaki dairemin merkezinden bir hiza çekebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan bir vertical noktası hizasında bir hiza çekebiliyorum veya buranın horizontal hizasında bir hiza çekebiliyorum. Veya arkadaşlar böyle üzerine geldiğimde, bu arada mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorum şu an. Üzerine objenin geldiğinde de sağ altında, mouse'umun sağ altında sarı bir coincident ifadesi görüyorum ve mouse'umun sol tuşunu bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir coincident'lık yaratmış oluyorum. İsterseniz bu şekilde de coincident'lık yaratabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin biz bir coincident'lığı yarattık. Fakat öyle bir çizim yapmamız gerekiyor ki arkadaşlar, ben bunu şu anlık coincident olmamasını, yani şöyle esasında coincident yani çakışık, fakat arkadaşlar şu anlık onu pasif halde görmek istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Suppressed derim ve tamam dersem arkadaşlar. Videoyu küçük bir bilgilendirme için kesiyorum arkadaşlar. İlk olarak kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. İkinci olarak ise izlemiş olduğunuz videonun çok daha fazlasını akademimizin hazırlamış olduğu kurslarda bulabilirsiniz. Profesyonel eğitmenler eşliğinde hazırlanan, gerçek zamanlı projeler ile desteklenen ve sonunda sertifika sahibi olabileceğiniz kurslarımızı videonun altındaki açıklama kısmına ekliyoruz. Önemli bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkler üzerinden kurslarımızı büyük indirimler ile çok daha ucuza satın alabilirsiniz. İndirimler sadece linkler üzerinden satın alımlarda gerçekleştirilir. Dersimize tekrardan devam edelim arkadaşlar. İyi dersler dileriz. Görmüş olduğunuz gibi demin yeşil ile gösterilen, yani arka planı gri olan şu anki coincident ifademiz bir öncekinde yeşildi. Yeşil aktif demek arkadaşlar, gri pasif demek, yani etkin değil anlamına geliyor. Ben bunu mouse'un sol tuşuyla tuttum. İstediğim yere şu şekilde çekip bırakabiliyorum şu an. Bu neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Şu an coincidentlığımız aktif değil. Eğer ben bu coincidentlığı aktif hale getirmek istiyorsam da tekrardan Display Direct Relations kısmına gelip coincidentlığımızı seçip Suppress'ten kaldırırsak ve OK dersek arkadaşlar tekrardan yapımız coincident hale gelmiş olur arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunun dışında arkadaşlar şöyle Add Relations kısmımız var bir de. Şöyle yapalım. Bu coincident'lığı delete tuşuyla silelim. Bunu gelip şurada bir yerde bırakalım. Şimdi demin ilk başta göstermiş olduğum yapılar CTRL ile tutup birbirine relation verdiğimiz kısımdı. Şimdi bunlar daha basit kısım arkadaşlar. Sizden bunu kullanmanızı istemiyorum. Buradan gelip Add Relations deyip Buradaki noktanızı seçip, buradaki noktanızı seçip tekrardan buradan coincident deyip tamam demenizi, bu şekilde yapmanızı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bizim için zaman önemli. Nasıl Smart Dimension komutuna buradan mouse'u getirip Smart Dimension'a basmak yerine arkadaşlar şöyle Escape ile çıkalım. Mouse'un sağ tuşuna basılı tutarak ister line'ımızı, ister dairemizi, ister dikdörtgenimizi, İstersek de Smart Dimension girişini buradan yaptığımız gibi arkadaşlar, bunun da kısa yolunu CTRL tuşunu kullanarak yapacağız. Yani seçimlerimizi CTRL tuşuyla yapacağız. Gelip arkadaşlar buradaki coincident'lığımızı şu şekilde delete tuşuna basarak silelim. Bir diğer mevzu ise arkadaşlar buradan Full Define Sketch komutu. Şimdi Full Define Sketch komutu nedir? Şöyle yapalım ilk başta. Ben bu dairemi tutup arkadaşlar hem make horizontal yapalım hem de make vertical yaparsak görmüş olduğunuz gibi aşağıda şu kısımda arkadaşlar overdefined komutunun bize yandığını, hatta şurada bir hata verdiğini görüyorsunuz. Overdefined ne demek arkadaşlar? Fazla tanımlılık, yani üst üste çakışan bir tanımlılık söz konusu. Bu nedir arkadaşlar? Bu line'ın hem yatay hem de dikey olamayacağı anlamına geliyor. Ben burada dedim ki ilk başta vertical dedim, dikey yap dedim. Ondan sonra da gittim horizontal yap dedim. Doğal olarak bana SolidWorks şu an hata veriyor. Sen ne yapıyorsun diyor bana. Ben de diyorum ki tamam, burada bir hata aldıysak gelip burada existing relations'tan herhangi bir tanesine sağ tıklayıp arkadaşlar delete diyebilirim. Örneğin şu an horizontallik var. Görmüş olduğunuz gibi relation'ın üzerine geldiğimde horizontal olduğunu görüyorum. Geldim arkadaşlar, line'ımı tuttum. Bir de buna hadi vertical yap dedim. Bu sefer yine hata verdi görmüş olduğunuz üzere. Overdefined hatası alırsınız. Eğer bu böyle bir takım hatalar aldığınızda aman diyeyim arkadaşlar, korkmayın. Zaten overdefined hatası alacaksınız çoğu zaman. Yani çizimleriniz yanlış olduğu zaman. Eğer bu hatayı aldığınızda şuradan Existing Relations kısmından herhangi bir tanesini, hatta isterseniz hepsini silip ondan sonra tekrardan herhangi bir relations verebilirsiniz. Örneğin vertical diyelim ve tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bunları verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tür ilişkileri verebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar şimdi overdefined dedik. Defined denilen bir kısım var. Defined arkadaşlar tanımlı demek ve çiziminizin rengine göre değişiyor. Örneğin bu çizimlerin üçü de şu an mavi ve bunlar defined değil. Yani tamamen tanımlı değil. Şurada aşağıda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar underdefined durumu söz konusu. Yani defined değil anlamına geliyor bu arkadaşlar. Şimdi bu underdefined çoğu çizimde arkadaşlar defined hale getirmemiz lazım. Yani tanımlı hale getirmemiz lazım. Bunun için ne yapabiliriz? Tanımlı hale gelmesi için esasında tanımlı hale gelmesi arkadaşlar şu demek.
Çiziminizin örneğin buradaki line'ın, şu line'ın arkadaşlar, şu seçmiş olduğum line'ın bütün özelliklerinin verilmesi anlamına geliyor. İsterseniz bunu tanımlı hale getirmek yerine örneğin şuradaki vertical'da silelim. Bakın hiçbir relation'ı yok. Saçma sapan bir çizim, ne bir bağlantısı var, ne orijinle bir bağlantısı var, ne herhangi bir çizimle bağlantısı var, ne de arkadaşlar herhangi bir uzunluğu, boyu, açısı vesaire hiçbir yeri belli değil. Ama ben bunu gelip arkadaşlar tutup buradan make fix dersem arkadaşlar bu tanımlı hale gelir. Yani ne hale gelir arkadaşlar? Yani tabii ki burada boyunu vermem gerekiyor ama boyunu da verdiğim zaman tanımlı hale gelir. Esasında fixlemek de tanımlı hale getirmenin bir yolu diyelim. Yani çok sıkıştığınız zaman kullanabileceğiniz bir yol esasında fixlemek. Yani demir atmak, oraya yerleştirmek anlamına geliyor. Fixlemeyi de buradan silelim. Örneğin ben bu line'ımı arkadaşlar tanımlı hale getirmek istiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Örneğin Smart Dimension komutuyla bunu şöyle değerini verelim. 80 mm olsun. Sağa bastık, select dedik. Tanımlı hale geldi mi arkadaşlar? Tabii ki gelmedi. Neden? Çünkü ben bunu alıp istediğim yere oynatabiliyorum bu şekilde. Hatta buralarından tutup şu şekilde çevirebiliyorum da. Şimdi benim bunu tanımlı hale getirmem için burada tanımlı olan tek yapımız şu an orijinimiz. Orijinimizi, yani tek sabit olan yapımız orijinimiz. Bunu nereden anlıyorum? Bunların ikisi de mavi arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Bunları hiçbir yere sabitlemedim. Şimdi doğal olarak benim bunu tanımlı hale getirmem lazım. Örneğin dikey olarak 25 mm yukarıda, hatta şu ucu da şu uç arasında arkadaşlar yaklaşık olarak 130 mm uzaklıkta olsun ve sağa basıp select diyelim. Peki bu tanımlı hale geldi mi şu an? Tanımlı hale tabii ki gelmedi arkadaşlar. Bakın üzerinde tutuyorum. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Sağa sola yine herhangi bir şekilde oynadığını görüyorum. Şimdi bunun oynamasının nedeni ne arkadaşlar? Tabii ki bu noktanın yüksekliğini verdik ama bu noktanın genişliğini vermedik. Veya bu noktanın genişliğini verdik ama bu noktanın yüksekliğini vermedik. Şimdi doğal olarak bazı değerlerini verirsek şu şekilde örneğin 50 mm dersek şöyle select diyelim. Şimdi buranın 50 mm olduğunu ve yüksekliğinin de 25 mm olduğunu verdik. Genişliğini verdik çizgimizin, line'ımızın ve uç noktasında 130 mm olduğunu verdik. Şimdi arkadaşlar siyah hale dönüştü. Siyah hale dönüşmesi demek defined anlamına geliyor. Fakat arkadaşlar burada gösterilen underdefined bu ikisinin de defined olmadığı anlamına geliyor. Şu an bu defined fakat şu ikisi underdefined olduğu için arkadaşlar toplam sketch'imizdeki ne oluyor? Tabii ki underdefined, tanımsız hale geliyor. Şimdi burada göstereceğim üçüncü şey arkadaşlar fully defined sketch, yani tamamını Bütün yapılarınızı tanımlı hale getirmek anlamına geliyor. Esasında bu çok başvurduğumuz bir nokta değil. Çok başvurduğumuz bir komut değil. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, zaten komutlarımızı, pardon, değerlerimizi biz kendimiz vereceğimiz için çizimlerimizde tanımlı hale gelecek. Yani doğal olarak tekrar buradan tanımsız olan yerleri tanımlı hale getirme gibi bir gereksinimimiz olmayacak. Şimdi All Entities in Sketch komutunu şimdilik geçiyorum. Bunları sildikten sonra yapacağım onu. Şimdi Selected Entities kısmına geliyorum ve bütün bağlantıların ve dimensionlarının yani mesafelerin arkadaşlar tanımlı hale gelmesini isteyeceğim yapılarımı burada seçeceğim. Örneğin bu line'ımın ve bu dairemin tamamının bütün relation'larını, bağlantılarını ve bütün dimension'larını, uzunluklarını calculate diyeceğim. Calculate yaptıktan sonra arkadaşlar tamamen orijine göre bir hesaplama yapılıyor ve ben burada tamam dediğimde arkadaşlar gördüğünüz üzere aşağıdaki underdefined komutum full defined anlamına geçiyor. Full defined'a dönüşüyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle CTRL Z ile geri alalım. Bakın bunlar underdefined konumundaydı. Şunları da siliyorum arkadaşlar. Şimdi burayı da underdefined konumuna geçireceğim. Burası da underdefined oldu arkadaşlar. Maviye dönüştü. Şimdi arkadaşlar şunu kullanacağım. Full defined sketch'imi açıyorum. Full defined sketch'imi açtıktan sonra all entities in sketch diyorum. Yani bütün sketch'teki girişler, bütün çizimler arkadaşlar hesaplanacak. İstersem sadece dimension'ı hesaplatabiliyorum, relation'ı hesaplatmıyorum. İstersem sadece şurayı kapatalım. Sadece relation'ı hesaplayıp dimension'ı hesaplatmıyorum. İkisini de arkadaşlar bu tikten açıp kapatarak hesaplatma yapabilirsiniz. Şimdi calculate diyorum. Bakın orijine göre bütün hesaplamalar yapılıyor. Tamam diyorum ve yine underdefined olan deminki çizimimiz aşağıda full defined olarak görünüyor arkadaşlar. Bizim için çizimlerimizin full defined olması önemli. Fakat iki boyuttan 3 boyuta geçerken bazı hatalar olabiliyor. Örneğin siz burada döndürme komutunu kullandığınız zaman arkadaşlar underdefined gösterebiliyor bazı kısımlarda. O yüzden bazı şeylerde uğraşmamanızı öneriyorum. Bazı şeylerde demirleme de yapabilirsiniz. Fixleme de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizlere kalmış bir şey arkadaşlar. Bu dersimiz bugünlük burada bitiyor. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.